Hayır, hayır. Geç şu tarafa da bir geç geç şu tarafa da bir göstereyim arkadaşlara.
Bak.
Arkadaşlar bak bak dur bir kerecik.
Bak.
Arkadaşlar az önce canlı yayın yaptık. Canlı yayında e, Elif'in kıyafeti farklıydı. Şimdi kıyafetini değiştirmek zorunda kaldık. Neden biliyor musunuz? Çünkü sırılsıklam olmuştu.
Evet.
Yani e, tüm her şeyini değiştirmek zorunda kaldık mecburen. Ne, neden? Bak saçların bile ıslanmış kızım. Şimdi gene ama zıplıyorsun, hopluyorsun. Biraz sakin olman lazım.
Benim kediciğim.
Merhaba.
Eh, merhaba.
Merhaba. Benim güzel kediciğim. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Kalkamadım bir türlü. Bir rahat bırak hayvancağızı. Bir rahat bırak bak. Evet tam o da öyle sakin sakin durmak istiyor zaten. Elif kaç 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 Ponçik, kurtar kendini. Kur, bak kurtar kendini. Oh. Bak bak arkadaşlar var ya Elif sana öyle bir e, öyle bir sürpriz seçtiler ki anlatamam.
Kimin sesini?
Benimkini seçtiler. Ama inan benimki daha güzeldi. Gerçekten bak benimki daha güzeldi. Getireceğim şimdi, sen de hak vereceksin onlara. Getiriyorum.
Tamam.
Bak bakayım. Sence ne bu? Ne bu, ne bu? <laughs>
Evet. İşiniz.
Ev ama değişik bir ev Elif bu.
Hello Kitty? Ah, hayır, Hello Kitty değil.
Hello Kitty değil ya. Sen o sen canlı yayında da Hello Kitty dedin ama bu Hello Kitty değil.
Ama renk pembe. Ah, çünkü pembe ben düşündüm.
Pembe evet ama değil, Hello Kitty değil. Ama böyle açılıyor, böyle kapaklı falan, baksana böyle ikili açılıyor.
Evet. O ponçik.
Çok güzel oluyor. Ah! Harbiden ne yapacağız Ponçik için?
Bilmiyorum. Ama gerçekten.
Açtık. Hayır, açtıktan sonra küçük odaya götürürüz, kapatırız orayı.
Evet. Evet.
Oynayacağı zaman, Elif oynayacağı zaman buraya getiririz yeniden.
Makas lazım.
Aa, ben kendim alırım.
<laughs> Neyi alırsın canım?
Ben bu evi,
E, ama biraz büyük gelir bence, biraz zor alırsın.
ben kaldırabilirim.
Maka- makas kızım ağır ağır.
Ay, hiç ağır değil.
Çok ağır.
Nasıl hiç ağır değil, ben zor
Dur, dur,
Ben, ben şimdi
getirdim ya.
Elif, lütfen.
kaldıracağım.
Kaldıracaksın da tamam. Hadi al bakayım. Kızım belini acıtırsın ya, ağır babacığım.
Hayır.
Dur bırak bakayım bana. Gerçekten ağır babacığım.
Ağır, ağır.
E bak dur dur dur, kaç kiloymuş bakalım. Getir bakayım şunu. Çıkar şunu, çıkar çıkar çıkar. Heh, getir bakayım. Kaç kiloymuş? Bas. Heh. Bas bakayım şimdi. Heh. Kaç kiloymuş koy bakayım. En az dur dur kim bir tahmin edecek? Aa, dur. Tahmin edecektik ya. En az altı kilo diyecektim ben.
kırk altı.
Beş kilo.
dört, dört buçuk kilo tabii canım.
Bu kadar.
Aa yok bir saniye olmadı.
Bak çünkü burada yumuşak olmaz.
Sen yanlış bildin. Dur dur dur. Aa evet orada olmuyor. Sen kaç kilosun? on sekiz kilosun. Tamam. Ponçik sen kaç kilosun canım? Dur bakayım. Ah bak ben bilecekmişim ha. beş nokta yedi kilo.
elli yedi.
Ha, altı kilo. Evet, ağır.
elli yedi değil. beş nokta yedi kilo. Ağır ağır.
Altı kilo ağır.
Ağır kızım. Hafif bir şey değil yani.
Var.
Nereden keseceğiz? Yok oradan değil. Evet evet burada burada. Şurada.
Tamam. Hoppa.
Bu benim işim.
Aa, bu senin işin ama ağır diyorum kızım ya. İyi tamam hadi kaldır bir defa, bir şey olmaz hadi. Tamam. Bu, onun içinden çıkarmak gerçekten senin işin. Ama ne zamandan Lera, ne zamandan beri böyle bir şey açmıyorduk, hatırlıyor musun? Değil mi? Havuz açmayalı çok oldu.
Oo.
O zıplama havuzda. Ha, onu bırak, bunlar oynasınlar onunla. Al canım hadi. Bu sizin olsun. Alinacık al.
Abone ol.
Bak bak Ponçik'e bak şimdi hemen içine girecek bak.
Olmaz.
Ha, onları ayrıca yap, şişirelim bence.
Ben bu ben bunu şişireceğim ağzıma.
Ağzında şişiremezsin babacığım hiç.
Şişirebilirim.
Hayır lütfen kızım hiç ağzında olmaz babacığım, ciğerlerine yazık. Hayır günah. Niye klasik pompa, kendine niye eziyet edesin? Ha, bunlar da yavaş şişiyor. Bunlar da zor şişiyor ama.
Bu yavaş.
Bak ben getirdim bir tane daha.
Bana bu.
Sen onunla mı şişireceksin? Gel bununla şişir bak, daha kolay şişirirsin. Sen bilirsin. Yok ya sen öyle git manuel şişir daha güzel. Pek bir şeye benzemiyor da şu anda. Çok merak ediyorum şu nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor. İki tane, bir tane puf var, bir tane koltuk var. Ayrı ayrı. Ha, bu puf, ha, bu ya hayır, bu koltuk olan. Elif bu koltuğu senin odaya da götürebiliriz. Ponçik nereye gitti? Ponçik al canım, bak sana bu oyuncak. Al. Vay bravo. Tek başına şişirdi arkadaşlar Elif. Tamam çekebilirsin. Tamam. Hadi tutuyorum. Salınca gidecek. O patladı. Patladı. <laughs> Şaka şaka ya, bir şey yok. Kızım acele etmene gerek yok. Onun içinde bir kapak var. O kapatıyor zaten yani hemen kaçmaz havası, sen merak etme. Heh. Tamam çok güzel oldu.
Hazır.
Sakın ponçiği yaklaştırma ama. Otur bakayım üstüne. Heh. Çok güzel.
Ay şimdi bunu bunu.
Hadi bakalım şişirelim. Şimdi de bunu şişirelim. Yalnız Lera seninki çok kafa şişiriyor ya. Harbiden çok kafa şişiriyor. Kızım bu böyle akşama kadar şişmez be. Hiç bununla uğraşmayalım biz. Bak annen kocaman evi şişirdi bak. Hadi gel şey yapalım sen. Getir öbürünü getir. Deminki şişirdiğini getir, onunla şişirelim. Heh. Aferin, sok bunu oraya. Evet.
Bekle ben oturacağım benim şeyime.
<laughs> Ya bırak şimdi, oturmanın zamanı mı? Sen keyfindesin işin. Tam, tam sokacaksın ondan sonra. He? Bak şimdi şişecek işte. O bir şeye benziyor Lera. A- ayrı ayrı galiba. İki, iki tarafı ayrı ayrı şişiyor.
Bence evet.
Aa evet, ayrı ayrı şişecek. Tamam mı? Bitti mi?
Bence evet.
Ha, dur geleyim o zaman. Sen çek onu, çeksen bir şey olmaz. Hemen gitmez ki havası. Bak çek sen. Kapat kapat. Şu anda kaçmaz yani havası hemen onun. Aa, kaçıyormuş. <laughs> Kaçıyormuş.
Çok, çok iyi kaçıyor.
<laughs> Hadi bir iki üç. Hani bulamadın mı? Öbürü neredeydi? Burada. Onun simetriğindedir herhalde. Aa yok. İyi de bu ayrılmıyor mu? Ha, yapışkanlı değil mi ikisi birbirine? Çok enteresanmış gerçekten.
Ha burada.
Buldun mu?
Evet.
He tamam. Ama güzel, sadece bir taneyle komple şişiyor değil mi?
Buldum aşağıda.
Elif'in Elif'inki de şişiyor. Oo kafam şişti kafam. Ama çok güzel olacak bu koltuklar, özellikle çok güzel olacak. Oo patlatacaksın Elif. Dur dur. Çek çek kızım çek. Çek çek çek. Tamam. Kapat onu. Sen burayı şimdi. Hazır mısın? Çekiyorum elime. Eh, tamam. Tamam oldu.
Yay!
Çok güzel oldu. Harbiden çok güzel oldu.
Aa, ben anladım bu nasıl.
Hayır, ikisi de bunların, ha, birisi sehpa gibi, birisi koltuk gibi.
Hayır bu böyle.
<laughs> Harbiden çok güzel oldu ha.
Bu buraya.
Seninki şişmiyor galiba Lara.
Hayır.
Ha şişiyor şişiyor böyle. Güzel. Elif'ciğim dur dur kızım bir dur. Bayağı büyükmüş yalnız. Değil mi? Bizim Hello, Hello, Hello Kitty evden falan büyükmüş. Baksana.
<laughs>
Ya bir iki dakika sabredemedin Elif ha. Çok, orası da ayrı mı şişecek?
Ben burası şişmeyecek.
Öyle mi? Başka yok mu Lara şişecek bir yeri?
Bence burada.
Hayır orası taban. Bence orası yok. Burada yok şişecek bir şey. Ha orası olabilir.
Var.
O tarafı olabilir. Evet.
Evet.
Hadi onu da sen şişir Elif.
Tamam.
Ponçik canım sen yaklaşma hiç lütfen. Sen uzak dur buradan. Yalnız şöyle uzaktan bakınca bayağı büyükmüş ya. Bizim Hello Kitty evden büyük bakalım.
Tamam, biz altını şişirdik. Başka kalmadı bir yerlere.
Tamam. Hazır.
Oldu mu o da?
Bence de.
İyi tamam. Çekeyim mi? Tamam. Tamam. Çekiyorum elimi.
Hadi.
Oh be, aman kafam şişti ya. Kafam şişti vallahi. Elif yalnız öyle değil babacığım. Kalkacaksın sen, çıkacaksın oradan. Çünkü hayır hayır çıkacağım babacığım.
Hayır.
Çünkü ne, neden biliyor musun?
Tamam. Aa, ben düşündüm bir şey. Ben ben, ben düşündüm bir şey.
Ney?
Sen, sen geç. Ben bir şey yapacağım.
O dur. <laughs> Kendini devireceğim. Kafaya dikkat et kızım. Şeye vuracaksın.
Güzel fikir.
Güzel fikirmiş. Şunu bir alın bakalım şöyle bir geriye de bir bakalım be nasıl bir şeymiş Elif. Hiç görünmüyor ki kamerada. Heh. Heh, şimdi görünüyor.
Ben burasını düzeltiyorum.
Dur bir saniye. Önce şu arkasını bir düzelteyim ben. Oo, sen bunları koymuşsun bile içine.
Evet.
Şey yapalım dur Elif. Şöyle birazcık alacağım kızım ya. Şuraya alacağım bunu.
Tamam.
Ortaya alacağım. Şöyle bir tam göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar ev gerçekten büyük bir evmiş. Çıkıyor musun? Heh. Şöyle şuraya bir almak istiyorum. Gerçekten güzelmiş ev arkadaşlar. Bizim bir hayvanlar olan vardı değil mi? Böyle şişme ev. Ee, bir de e, Hello Kitty vardı. Başka? Bir de Elsa vardı. Elsa.
Kadar çaldım.
Ha bu bu Elsa kadar falan. Ha, aç bakalım nasılmış.
Ya.
Elsa kadar bu. Elsa kadar var.
Oo.
Oo çok güzel.
Çok değişik.
Açınca prenses oluyor.
Evet, çok değişik.
Ha? Harika oldu.
İki tane bundan olsaydı.
Gerçekten çok çok şık oldu. Ben şimdi bunun fiyatını merak ettim ya. <laughs> Dur. Ben şunu kaça almıştım ben? Merak ettim. yirmi yirmi üç Şubat'ta almışım lira.
Yine şurada.
yirmi üç Şubat'ta almışım. E, iki yüz on dört lira. iki yüz on dört liraya almışız.
Ben bir şey göstereceğim bak.
Yani e, fiyatın normal. Yani ne çok pahalı ne çok ucuz arkadaşlar. Fiyatı normal. Çünkü bizim diğer evler de o civarda fiyatlardı. Yok. Hello Kitty'yi ben ucuz almıştım. Hayvanı da ucuz almıştım. yüz on liraya falan. Ama Elsa'yı pahalı almıştım.
Bak nasıl.
Elsa üç yüz lira gibi bir şeydi arkadaşlar. Elsa pahalıydı. Ama şimdi fiyatı düşmüş, baktım ki. Ah!
Acımadı.
<laughs> Allah korusun. Gördün değil mi?
Affedersin.
Gördün değil mi?
Açmadı.
Kızım bana affedersin demenin bir manası yok ki. Sen kendine Allah korusun suratını çarpsaydın yere, betona, kendine yapacaktın. Ben değil artık seni, seni sen kendini affedecektin.
Ponçik.
Hayır ben biliyorum zaten bu akşamın başlangıcından böyleydi. Biz canlı yayına başlamadan önceden böyleydi yani. Bir, bu bir illa ağlayacak öyle susacak bu akşam. Heh, Ponçik canım bak sana yeni bir ev aldık, tamam mı? Alina ile senin eviniz bu. Bu akşam bunu böyle bırakacağız burada. Hatta hatta tam size böyle uygun şekilde böyle bırakacağız, tamam mı? Heh, siz böyle bir evet bir buradan girersiniz, buradan çıkarsınız.
Bye bye Ponçik.
Öbür taraftan girersiniz, şu aradan çıkarsınız falan. Tam size göre bir ev oldu bu.
Evet.
Ben çok beğendim vallahi. Ben, bence çok güzelmiş gerçekten.
Bak çok iyi.
Yani fiyatı böyle yüz elli...
O buradan zıplayabilir miyim?
Dur, dur, dur babacığım. yüz elli lira gibi bir şey olsaydı fiyatı daha da iyiymiş. Ama iki yüz, iki yüz on dört liraymış arkadaşlar.
Bak bak yeni başladı.
Ama gene düşeceksin bak babacığım. Hayır zaten o pony, pony şeyler, e, sen ne onlar? Terlik midir nedir onlar?
Bu unicorn baba.
Po <laughs> İşte pony mi unicorn mu neyse onlarla ben çok korkuyorum.
Aa, buradan zıplayabilir miyim?
He?
Bak.
Bu sen zıplama havuzu istiyorsun galiba. He?
Bu da olur mu?
Tamam olur. Durmayacak ama. Çökeceksin.
O bak bak ponçik.
Tam onlar çok severler. İşte o deliklerden geçip oralardan buralardan geçmeyi çok severler. Hadi hadi kal, kaldır da bir evi bir defa daha yapalım evi. Çekil. E, ay,
Geldi ponçik.
Ponçik lütfen.
Ponçik aman aman hayır. Sakın ha patlatırsın Ponçik. Külahları değişir. Bak bak gene düştü bak. Bak şimdi gene diyecek acımadı ki diyecek.
Kapat.
Kapat bakalım.
<laughs>
Nasıl kapanıyor? Şuradaki cırtlarla mı kapanıyor? Dur dur getir bakayım. Kapat bakalım. Elif'ciğim bir saniye Elif. Elif bir saniye babacığım. Elif. Heh.
Tamam, hazır.
Heh. Bu kadar pratik. Güzel bence. Bence gerçekten çok güzel. Arkadaşlar tam böyle kullanışlı. Tam ev, ama bir tane ev alacaksanız yani bence e, o hayvanlar, bizim hayvanlar olan veya Hello Kitty olan da güzel.
Ponçik, ponçik.
Onlar bunun neredeyse yarı fiyatına yüz on lira gibi bir şeydi. E, şimdi kaç lira bilmiyorum ama eğer tabii onlarsa onlar da olabilir yani güzel bir oyun evi olarak. Beğendin mi Elif?
Evet.
Ben sana dedim çok güzel bir sürpriz diye. Ben sana dedim. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Aa, bekle. Hadi yarın bunu bahçeye çıkartalım.
Eğer hava güzel olursa olabilir yani.
Ponçik beraber.
Niye olmasın? Ponçik'le beraber.
Evet.
Ama biz bunu arkadaki odaya koyacaktık. Bayağı büyükçe bir şey. Nasıl koyacağız bilmiyorum. Bakacağız artık. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Gelsene şuna bir otursana bakayım Elif, sana göre mi bu koltuk? Otur bakayım. Ama ama üst, usluca bir otur bakayım bir. Heh. Oh çok güzel. Şu pufu da ver bakalım Lera. Bak bak böyle ne kadar güzel.
Bu bu ve masa.
Bence sehpa gibi işte ya.
Böyle.
O.
Tam tam bir şey. E, pre, prenses şeyi. Prenses koltuğu. Ponçik ne buldun orada?
Ama ben bir şey göstereceğim.
Hadi arkadaşlara bay bay yapacaktık biz.
Bye bye.
<laughs> Hadi al bakalım al. Ne göstereceğim?
Oo, çok güzel oldun orada.
Kraliçe.
Oh kraliçe, tamam. Hadi kraliçe bay bay yap oradan arkadaşlara.
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar kocaman öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Yazın lütfen yorumlara bizim Elsa oyun evi mi güzel yoksa bu mu?
Bu.
Bu mu güzel Elsa mı? Bence Elsa daha güzel be.
Hangi Elsa'dır?
Hani Elsa var diye böyle mavi mavi içine toplar yuvarlak olan böyle.
Ha, tamam.
Eskimo evi gibi.
Um, Elsa.
Elsa mı güzel bu mu sence? Bence bu da güzel. Bu da değişik ama evet Elsa daha güzel buna bakınca. Ama o daha pahalı. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.